Don't stay awake for too long. Don't go to bed.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
I'll make a cup of coffee for.
Bugün size aklımdaki kişinin durumu ne, gündemi ne, tepe üstünde ne var, ayak altına atıp önemsemediği konusu ne, geçmişinde ve geleceğinde, yakın geçmişinde ve yakın geleceğinde neler olacak, bilinçaltında ne var diye bir okuma yapmak istedim. Şimdi eril ve dişil diye ayırmadım. Eğer bu videoyu eriller izliyorsa akıllarındaki dişiller için geçerli olacak bu okuma. Dişiller izliyorsa akıllarındaki eriller için gerçekleşmiş olacak. Herkesin rezon olmasını beklemiyorum. Size uyan tarafları alıp kabul edebilirsiniz. Size uymayan tarafları da iptal edebilirsiniz. Ben kartlarımı temizleyip kodladım zaman kazanmak için. Ve kolektife yapıyorum bu açılımı. Uzun zaman olduğu için biraz heyecanlıyım. Şimdi açılıma başlıyorum. Kartlarımı seçeyim hemen. Sizi de çok bekletmemiş olayım. Kartlarımı bir seçeyim. Daha sonra kameramı ayarlayacağım göreceğiniz şekilde. İhtiyaç duyarsam tekrar yardım alabilirim. Hem gold desteğiyle açılım yapıyorum. Lara Tarot'la da destekleyeceğim bu açılımı. Bakalım durumlarında ne var, gündemlerinde. Durumları ne? Şöyle çekeyim kartlarımı. Herhalde böyle daha net görülüyor. Evet.
Kişinin gündeminde bekleyen enerjide birini görüyorum. Yani bu kişi, aklımızdaki kişi bir bekleme moduna girmiş ve kararsızlık yaşıyor. Bir karar verme aşamasında. Sezgileri kuvvetli biri bu. Kadersel bir karar verecek. Yani gündeminde şu an bu var. Zaten durumunda da kılıçası çıkmış. Yani vereceği bir karardan bahsediyor bize. Fakat bu verdiği karar çok da arkasında durabileceği bir karar değil. Çünkü yalan kartı çıkmış önünde. Arkasında durabileceği bir karar vermiyor. Bir karar verecek ama bu karar iyi mi olacak, kötü mü olacak onu okumanın devamında göreceğiz. Bu kararı vermesine sebep olan şey ise bir yıkım yaşamış olması. Ve bu yıkım onda öyle bir boşluk yaratmış ki alelacele bir karar vermiş. Öyle görüyorum. Bu kararı verirken yani gündeminde de şey var. Nasıl bir karar vereceği var ve bekleyen bir enerji de, yani bir sabreden, bekleyen bir enerjiyi almış kendini bir konu hakkında. İşine baktığınız zaman önünü göremez halde, yani o kadar çok yük almış ki, o kadar çok sorumluluğu var ki önünü göremiyor, adım atamayacak hale gelmiş. Tamamen perspektifi kapanmış. Bunun sebebi olarak da ben bir yargı görüyorum. Zannediyorum bu aklınızdaki kişinin mahkemelik bir durumu var. Bu evlilik olabilir, bitmek durumunda olan bir ilişkisi, mahkemelik durumu olabilir. Yani evlilikle alakalı bitirmek üzere olduğu. Çünkü bunu ayak altına atmış, çok önemsemiyor ama aslında en önemli konusu bu. Bu yargı sonuçlanmadığı sürece hem önümü göremiyorum diyor, fazla sorumluluğum var diyor, ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Bakın attığı adımı göremeyecek hale gelmiş. Ya da bu sorumluluktan dolayı, aşırı sorumluluktan ve yükten dolayı artık bunu kaldıramaz hale gelmiş ve bir mahkeme istemi var. Yani bir başlangıç olabilir. Zaten bu yakın geçmişinde olmuş. Muhtemelen bir mahkemelik durumu var. Şimdi yakın geleceğine baktığım zaman asaların, değneklerin üçlüsü çıkmış. Bu kişinin beklediği bir konu var. Beklediği konu var. Bunun mahkemenin akabininde hemen bir evrak çıktığı için ben şöyle düşünüyorum. Mahkemenin sonucunu bekliyor. Bunu tepe üstüne çıkarmış. Çünkü bu mahkemenin sonucuyla birlikte hisleri olan kişiyle birlikte yani hissi olan kişiye tutunduğu için bu burada değnek üçlüsünden hisleri olanı tuttuğu için bu mahkemenin sonucuna göre beklediği şey bu ve bu sonuca göre hareket edeceğim diyor. Aklımızdaki kişi yakın geçmişinde bir şeyler saklamış. Çok Nasıl söyleyeyim? O kadar çok kutsal bulmuş ki bu ilişkiyi veya size olan hislerini, sizden evli olduğunu sakladığını düşünüyorum ben. Çünkü bir saklama enerjisi var. Bir de sakınma enerjisi var. Böyle somudunu eline almış yani. Sakladığı, tutunmuş daha doğrusu. İlişkiye bu geçmişten bu yana çok kutsal değer vererek tutunmuş da diyebiliriz daha doğrusu. Evet, yakın geleceğe baktığımız zaman bir imparatoriçe edasıyla bize yaklaşacağı, bize öyle gördüğü, öyle yaklaşacağı aklımızdaki kişinin bizi bolluk, bereketli bir enerjide, ayakları üstüne sağlam basabilen bir karakter olarak gördüğünü, doğurgan, eğer tabii erilse aklımızdaki kişi güçlü, ayakları üzerine sağlam basan, yani bir nasıl söyleyeyim, işinde gücünde tam evlenilecek karakterde bir adam gibi gördüğünü, eğer dişilse aklımızdaki kişi de tam evlenilecek karakterde bir kadın, yani şey anlamında söylüyorum, güç anlamında güçlü, elindeki somutu çoğaltabilen, ne yaptığını bilen bir kraliçe edasıyla hareket eden bir enerjide gördüğünü görüyorum. Fakat bizi çok cesur bulduğunu da hissediyorum. Yani gelecekte de bunu hissedecek. Çok cesur, deli kartı çıkmış çünkü. Çok cesur buluyor. Yan zaman kişilik kartında kupa sekizlisi çıkmış. Gitme enerjisinde olan bir insan bu. Yani elimden geleni ben yaparım, mecbur kaldığımda gitmek zorundayım veya mecburiyetten gittim gibi algılayabiliriz. Ben elimden geleni yaptım, artık gitmekten başka bir şey kalmadı mantığıyla hareket etmiş biri. Yani gidişi çok zor olmuş. Fakat gitmek zorunda kalmış. Bunu da bir gereklilik olarak görmüş. Gitme enerjisinde biri. Onun için yani şey diyebilirim. Gittiği yönde de çok sıkıntılar yaşayacak ama başka çıkar yol bulamamış, yani gitmek zorunda kalmış. Fakat şunu söyleyebilirim. Bu videoyu izleyenlerin akıllarındaki kişiler için konuşuyorum. İletişimi olmayan insanlar genelde bunu rezone olsunlar. Çünkü bu aklınızdaki kişi o kadar pişman ki bir şekilde iletişim kurmak istiyor ve hızlı hızlı iletişim kuracağınızı görüyorum ben. Yani mesajlaşmalar, böyle ard ardına mesajlaşmalar, haberleşmeler gelecek. Peş peşe haberler alacak. Şimdi arkadaşlar sonuç kartında araba kartı çıkmış. Yani bir karar verip harekete geçmesi lazım. Yani kendi gerçekliğini kaybetmiş bu aklımızdaki kişi. Harekete geçmesi lazım. Kartın bize uyarısı bu. Harekete geç diyor. Bir karar vermesi lazım. Kendi gerçekliğini kaybetmiş ama ne durumda, harekete geçecek mi çok merak ediyorum. Evet, bir kart çektim. Bu kişi ölmüş arkadaşlar. Yani Ya ilişkiyle ilgili bir harekete geçmeyecek maalesef. Çünkü ölmüş o kadar çok sıkın bir kart daha çekeyim de iyileştirme için. Evet, korkunç derecede bir yoksunluk çekiyor. Kendi gerçekliğini kaybetmiş. Çok zor durumda arkadaşlar aklımızdaki kişi. Yolunu kaybetmiş diyebilirim yani. Gerçekliğini kaybetmiş, yolunu kaybetmiş. Bu yüzden harekete geçemiyor. Bu enerjide aklımızdaki kişi oldukça çok zor, sıkıntılı bir durumda yani onu söylemek istiyorum. Okumadaki enerjiler oldukça sıkıntılıydı. Çok üzgünüm. Ben de üzülüyorum böyle olduğu zaman. Ama sizin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Eğer benim yapmamı istediğiniz herhangi bir açılım varsa kolektife yorumlara yazın. Benim için rehber olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, bir dahaki sefere o videoyu çekme imkanım olur en azından. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.